Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte BYDFi projesini tanıtacağım. Ben Crypto Sezar arkadaşlar. Bu videoda söylediğim hiçbir şey kesin yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince bu borsayı tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, çoğu borsadaki gibi kripto alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten de şöyle bir olayı var. Yüksek kaldıraçlı işlemler var. Bunları detaylarıyla birlikte anlatacağım arkadaşlar sizlere. Proje bu şekilde. Build Your Dream Finance diyor. Satın al ve sat B T C, Ethereum, L T C, Doge gibi diğer altcoin'leri hızlı coin burada alıp satabiliyorsunuz. Burada alt kısımda size haberleri sunmuşlar. Güzel bir arayüz. Bence güzel, güzel bir arayüz yapmışlar. Çoğu borsadan güzel yani arayüzü. Buradan hızlıca gelip e, altcoin'lerinizi alabiliyorsunuz. Birçok altcoin mevcut. E, tabii ki de şey altcoin'ler de mevcut. Çoğu, çoğu borsada listelenmemiş altcoin'leri de buradan trade edebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek eventlere ve ödül kazanımlarına erişebilirsiniz. E, burada neden BYDFi'yi seçmeliyiz? Bunu anlatmışlar bize. E, burada dünyanın ilk on platformundan biri olduğunu anlatıyor. E, trade platformundan biri olduğunu anlatıyor. Güvenlik her zaman öncelikleri. A I destekli kimlik ve işlem güvencesi var. Bu çok önemli. Bunları yapay zekayı da katmışlar güvenliklerine. Burada sekiz bin yüz dolarlık bir bonus var. Buradan e, bu ödülleri kazanabilirsiniz. Burada yeni başlayanlar için nasıl trade edebileceklerinizi, nasıl çekim yapabileceklerinizi, nasıl yatırım yapabileceklerinizi anlatan video var. Burada ortaklıklarını görüyorsunuz. Ve bu BYDFi'yi e, App Store, Google Play üzerinden, e, Windows'ta, macOS'ta kullanabiliyorsunuz ve bunlar birbirine entegre. Yani buradan bir işlem açtığınızda dışarı çıkıp telefonunuzdan da kontrol edebiliyorsunuz veya telefonunuzdan dışarıda da işlem açabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. BYDFi'nin burada Twitter hesaplarını, Facebook hesaplarını ve diğer hesaplarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Telegram'larına bakalım mesela. Telegram'larında. E, Telegram Türkiye hesaplarında iki bin altı yüz üyeye sahip. E, burada zaten görebiliyorsunuz ve katılıp burada siz de e, diğer BYDFi kullanıcılarıyla sohbet muhabbet etme şansını yakalayabilirsiniz. Burada piyasalara giriyorsunuz. Almak istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Ben de mesela Sol U S D T, Trump U S D T. Burada ilk önce Sol U S D T'ye girelim ve ticarete basalım. Burada ticarete bastıktan sonra sizi yönlendiriyor. Ee, burada arayüzü bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada grafiği inceleyip mesela buradan grafiği inceleyip bir buradan düşen trend falan. Ardından e, mesela ben elimdeki solleri satmak istiyorum. Buradan geliyorsunuz piyasa veya limit emirden sat diyorsunuz. Elimdeki sollerin ben hepsini satıp Başarılı bir şekilde şu anda sattık. E, ardından piyasalara tekrardan geldim. Buradan mesela, e, hangi coin alayım? Mesela Trump coin alayım. Trump coin ticaret dedim. Buradan Trump coin'e geldim. on adet U S D T'miz var. Piyasa. Buradan alt tuşuna bastığım an satın alma işlemi gerçekleştiriyor. Aynen, şu anda emir girildi ve şu anda benim cüzdan adresimde gözüküyor olması lazım. Buradan geliyorum. Spot'a bastım. Burada gördüğünüz gibi, e, Trump coin'i görebiliyorsunuz arkadaşlar. on dolarlık Trump coin'imiz mevcut. E, buradan çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela çekme diyelim. Buradan çekmeye geldiğiniz zaman, e, two factor doğrulamasını ayarlayıp çekim işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Günde minimum çekme tutarı on dolar. E, çekim limitiniz bir buçuk B T C olarak ayarlanmış. Bunlar tabii ki de, e, hesap türlerine göre değişebiliyor. Burada ise kripto al bölümünde mesela direkt kripto alabiliyorsunuz. Hızlı işlemler şeklinde direkt kredi kartından veya kişiden kişiye olarak alabiliyorsunuz. Burada geliştirim spot türevlerini görebiliyorsunuz. Burada U S D T M ve CoinM olarak kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela girdim. Buradan kaldıraçlı işlemler hesabınıza para yatırıp buradan vadeli hesabımı açtım mesela. Buradan gelip limit piyasa işlemleri, burada stop limit işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Uz-, long veya short veya burada kaldıracınızı çapraz on x buradan değiştirip işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından başka anlatacağım bir şey. Ya burada işte emirlerin pozisyonlarını görebiliyorsunuz ve aynı zamanda bunları telefondan da takip edebiliyorsunuz. Burada zaten detaylı şekilde emir rehberi var. Buradan gelip de emir rehberlerini inceleyerek siz de, e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Statistik ticareti şey, e, bu alım satım botları ile beraber yaptıklarınız, yaptığınız işlemler. E, alım satım botlarına belli algoritmalarla, e, burada alım satım yaptırıyorsunuz. Yani bir şey yapmadan burada botlar üzerinden para kazanmak gibi bir şey. E, buraya da incelersiniz. Burada ortaklık programları mevcut. Gelip buradan e, or-, ortaklık programlarını inceleyebilirsiniz. Ödül merkezi bizim için önemli. Burada gelip yeni ödüller, günlük faydalar ve sıcak faydalar gibi, e, yeni kullanıcıları yüz U S D T'ye kadar kazanma için bir dizi görev tamamlıyorlar. E, burada arkadaşlar ödülleri görebiliyorsunuz. yüz dolarlık işlem tutarı yaptığınız zaman size yirmi dolarlık bir E, yirmi U S D T'ye kadar ödül veriyorlarmış. bin dolara kadar yatırım ve işlem tutarınız iki bin dolar olduğu zaman yaklaşık olarak elli dolarlık bir, e, size yatırım veriyorlar. yirmi U S D T talebinde bulunan her arkadaşınız ayrıca beş U S D T alabiliyor. Benim linkimden gelip de buradan ayrıca ben beş U S D T kazanıyorum. Siz de yirmi U S D T kazanabileceksiniz. Ben linkimi de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Buradan da ise hesap ve güvenlik ayarlarınızı kesinlikle yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı davet edip siz de yararlanabilirsiniz şeylerden. Buradan V I P işte mesela şu an benim V I P sıfır falan, onları da, e, V I P'niz geliştikçe şey oluyor. Yatırım çekim limitleriniz artıyor, işlem limitleriniz artıyor, komisyon oranlarınız değişiyor. Buradan sitenin arayüzünü sarı veya mavi yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Proje kısacası bu şekilde arkadaşlar. Ee, ya projeyi detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Buradan işte uzun vadeli kaldıraç tokenler, direkt kaldıraç tokenlerde mesela hiç kaldırıcı girmeden B T C'yi üç x long veya short direkt buradan satın alabiliyorsunuz. Token olarak sunmuşlar bu hizmet size. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela burası yüzde on iki ise normal B T C'nin artışı yüzde dört, yüzde üç falan olması lazım. Gördüğünüz gibi zaten öyle. Yani üç katı olarak size bu coin'i sunmuşlar. Artışlar yüzde üç, yani üç katı veya üç katı daha az şeklinde oluyor. Burada sizlere A I meme'leri sınıflandırmışlar. Ee, gördüğünüz gibi burada Sınayı var gözüme çarpan. Ee, bu coin'i bayağı bir araştırmıştım falan. Bayağı da bir sürü coin var yani. Güzel coin'ler de var. Ee, çoğu borsada bulunmayan coin'ler de var. Ee, bu şekilde arkadaşlar buradan, e, siz de BYDFi kullanabilirsiniz. Ee, başka anlatmak istediğim bir şey, Twitter'larına bakabilirsiniz, etkileşimlerine falan. Oradan da detayları öğrenebilirsiniz. Proje kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.